Merhaba arkadaşlar, hoş geldin kanalının farklı bir videosuna daha hoş geldiniz. Ben Samet. Evet, bugün Outlast Whistleblower'a hoş geldiniz. Cehenneme hoş geldiniz. <laughs> Böyle bir saçma giriş yoktur. Evet, diyordunuz, diyen arkadaşlarımız vardı, yorumlara yazmışlar. Diyor işte Outlast çek, Whistleblower çek, onu çek, bunu çek, 31 çek, yeter artık ben de çekeyim dedi. Whistleblower çekeyim dedim. Yanlış anlama. Aslında yanlış herif. <laughs> Normal. Normal iyidir yani. Onu çek, bunu çek. Çekiyorum işte. Yanlış anlamayın ama. Evet. Şu kağıdı hep gülücüye benzetiyor. Gülücük. Gülücük. Neredeyim ben? Gözlük yok mu? Çünkü çok bunalık. Bunalık. Bunalık dedim ya. Bulanık. Sen kimsin? Ne susuyorsun lan? Şşt, hocam elleme bak. Ayıp oluyor.
Open those eyes.
Neydi?
You don't have to wake up, but open your eyes.
Psikopat mısın lan sen?
What's the matter?
Ne vuruyorsun lan?
Somebody hit you?
Oğlum seni bulurum bak. Seni kenarda köşede sıkıştırır döverim ha.
Let me help.
Şşt, siktir git lan. Pezevenk ki. Hayır.
Andrew? You getting
Oğlum seni çok pis döveceğim lan ben.
Kind of busy here.
It sounds like real trouble.
Bir dakika canım. Pezevenge bak. Bize atar yapıyor. Gözlerini sikeyim.
At Legion, they say Hope made a lateral ascension.
Göz yuvalarından çıkarıp sikeceğim seni.
So we hope. Shit. And they're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
Ne yapıyor lan bu? Sikiyor mu bizi arkada? 2 saat önce. Vay anasını. 2 saat önce işte. Birini tanımıyorsun. Bunu çabuk halletmem gerekiyor. Gözetliyor olabilirler. Murkoff psikiyatri sistemleri masalarının sistemi. Okuyorum ben. Bilgisayar güzelmiş kanka. Sen yaz. 2 saat sonra seni sikecekler. Ne oldu oğlum sana? Yaklaştı.
Göndermeyeceğim ben ya. Gerek yok. Boşa megabyte gidiyor. Ben şuraya Facebook yazayım. Facebook yazamıyorum. YouTube. Oyun üçgen. Az siktir, notlar açıldı. Gönder anasını satayım.
Come in here. What the hell are you doing?
Ne yapıyorsun? Yakışıklıymışım ya. Yazık olmuş.
Mark? They've paged for you 3 times already.
Selamünaleyküm hacı kardeş.
There's something urgent at the engine.
Açıl da geçek.
What are you doing in here anyway?
Morfojenik motor.
I thought you were just a software guy.
He. Ben çıkabilir miyim ya? Sıkıldım burada bir iş. Çıkamıyorum. Bu.
Given enough information to
Sen daha demin o adama yardım eden adam değil misin?
Been right so far. I just want to know if we're inventing something other than Chinese
Seni sikerim bak adamı.
You're Waylon Park.
Selamünaleyküm kardeş ya.
Why weren't you answering the page?
Bunlar ne böyle atarlar yapıyorlar bize.
I'll tell them you're incoming.
Ne oynuyor? Ne yapıyorsun oğlum sen? Bozdun mal. Aç şunu gözümü seveyim ya. Selamünaleyküm. Bunlardan her yerde var. He.
I didn't think I'd miss her this much.
He.
The patient start to realize they haven't seen a woman or a child.
Evet evet. Ondan evet kesin.
Shit, years now, right?
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
Geçeceğim tabi. Ben buranın şeyiyim yani. Baksana şu tipe. Bu tipler yere girerim ben.
Ah, Park. Cutting it close.
Selamünaleyküm.
Next patient's incoming and arterial spin still dark.
He.
We need you at the front terminal.
Vallahi mı? Buraya gideyim. Tamam sağ ol.
What's the time?
Selamünaleyküm. Başka.
They've got Golovkin out of his cell.
Ters ters bakma bana.
Page him again. We need this Park guy in here now.
Ters ters bakma.
Now he's got 15 seconds to keep his job.
Gözünüz.
Christ. Park, finally.
Verin bilgisayarım bana ya.
Where have you been? Functional imaging interface has been talking to the ASL.
Bilgisayar mühendisiyim herhalde, baksana.
We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
Hı. Sen daha demin bana atar.
Chamber.
Bırak dal şuna, dal dal dal.
I don't need another
Hiç sikerim dal. Alt yazılar olsun, alt yazılar iyidir. Başka.
operation.
Verir.
Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it.
Oğlum şu çocuğa bir yumruk at bak. Daha demin bize atarlandı bu.
Right, Mr. Park?
Yaladı maladı pislik herif.
Are we happy, Mr. Park?
2 saat sonra göreceğiz kim mutlu.
Steve? fMRI is still dark.
Steve, Minecraft.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park?
Yok böyle, yok böyle bir şey.
Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Mercon Corporation. Fuck me, they're bringing him in.
Ne yapıyorsunuz lan?
Yardım et, beni sikecekler, sikecekler. Bizi de sikecekler kardeş. Yani 2 saat sonra bizi de sikecekler. Seni sikerim bak, ne yaptın lan?
Don't let them.
Pezevenk.
You! I know you can stop this! You have to help me!
Sikin lan bunu.
You have!
Hey, calm yourself. This is a high security.
It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Oturmazsam ne olur? Hayır bir dakika, oturmazsam ne olur?
Take your seat.
Yani bana ne olacağını söyle.
Quickly, Mr. Park. It will need to roll if fusion monitoring is not active when I put him in the engine.
Para aldığım yok, bir şey yok. Yani verdiğiniz 2 kuruşa değmez bu yani.
5 seconds. 4.
Ben çalışmıyorum arkadaşım, istifa ediyorum ben.
3.
Kalk koltuktan kalk. Bu ne oğlum?
Arterial signaling is back online.
Bu ne lan?
Good then.
Oğlum adamın götünden başından bir şeyler çıkıyor.
Positioning imaging plane.
Ne yaptınız?
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty.
Ya sen niye bugün atarlısın böyle bana ya?
Right.
Bak oğlum.
Sure, hold on.
Bana atar yapma, 2 saat sonra ne olacağını ikimiz de biliyoruz.
R25 million Delta. But what's the time zone?
You're done here, Mr.
Kaşını gözünü sikeyim ben senin.
Park. Thank you, and goodbye.
You need to exit the room.
Thank you. Siktir git pezevenk. Ne diyorsun? Bir şey mi diyorsun? Ha. Ha.
Log is referred to as guided dream.
Eyes on the floor, one foot in
Classified
Abi sen şu abiye çok benziyorsun bak, ciddi diyorum.
front of the other, and back.
Şu abi de şu abi birbirine çok benziyor. İkizin olabilir mi?
If you being here means you're useful.
Kardeş misiniz siz? Biz yani bir şeye girin yani, doktora moktora gidelim, kardeşsiniz bence. Tipler aynı yani. Ama ikiniz de pissiniz. Selamlar. Bitirdin mi işi? Mal. Hala 2 saattir aynı işi yapıyor. Aç şunu, aç aç. Şu gitsek olmaz mı? Aç amına.
Somebody's been telling stories outside of class.
Ne oldu lan?
On the floor!
Seni sikerim.
Down! Hands where I can see them!
Şşt, oğlum ittirip kalktırma lan.
Mr. Waylon Park, Consulting Contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance.
Ha.
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Ha. Aferin. Yazılım mühendisiymiş. Lan niye kırıyorsun lan?
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
Onu ben ne güçlüklerle almıştım. Ha, ödünçmüş. Sıkıntı yok o zaman.
Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy.
Park. Ya ben aslında bu işi yapmadım yani.
I'm afraid we're going to have to have you committed.
Şu benim olduğum karakter yok mu?
Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement?
Yok mu? O gerizekalı yaptı. Ben göndermek istemedim. Ben Face'e gelecektim abicim.
Did you hear that, Agent?
Abicim benim sizle bir derdim yok.
He said yes, Mr. Blair.
Great. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the morphogenic engine program?
Well, that's what I heard, Mr. Blair.
That is brave indeed.
Ama o silahları kaldırın.
The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Bak kardeşim, ben Facebook'a girecektim. Şu benim olduğum karakter yapma, o gerizekalı yap.
Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic.
Facebook, YouTube'a bakacaktım. Oyun üçgenine bakacaktım. Vurma bak, sikerim belanı. Lan oğlum silahla vurdu pezevenge bak ya. Whistleblower. Bunun okunuşunu bana birisi söylesin, öğretsin, gözünü seveyim ya. <laughs> Bir video girişini doğru yapalım. Whistleblower. Hay anasını mı ya. Bloody Mary. Evet. <laughs> Kaç dakika kaldı? 20 dakika, 20 dakika çeksem 12 dakika kaldı. Ne oldu? Aha geldik o sahneye. Ya, yalayacak biz gene. Oh, aç şunu ya, bir rahatla ya. Aç, kalk kalk. Kalk amına koy. 31 çekmekten eller ne hale gelmiş. Hissetmiyor artık. Kalk sikerim bak, bir şey yok. Bir şeyin yok. Bir tokatla ekran. Aha, Walrider. Walrider. Ananı sikeyim. Lan ışık gitti, ışık. Tövbe estağfurullah, Allah'ım sen koru yarabbim. Allah'ım sen koru yarabbim bizi. Allah'ım yardım et. Al lan kamerayı, al kamerayı, kamera. Ver kamerayı. Ananı sikeyim, orada bir şey oluyor ya. Ya abi ya, ben kaçmak istiyorum. Kaç ananı sikeyim ya. Al not al. Fena boka battım. Mal. Tanrım neredeyim ben? Saatler geçmiş olabilir ya da haftalar. Beynim bir çeşit radyo parazitiyle doldu. Bana motoru izlettiler. Yardım bulmam lazım. Neyse üzgünüm. Eğer ölürsen beni bulacağını biliyorum. Bedenimi bulmadan da... Malsın sen mal. Abi ne güzel Facebook'a falan girecektik yani. Bizim bunlarla işimiz yok kardeşim. Monitörü açabiliyor muyuz? Ananı sikeyim, bir sik göre bir yazı çıktı altta. Ha. Nasıl çıkacağım bu? Nasıl çıkacağım? Benim için seni sikeyim ben. Lan nasıl çıkacağım ben buradan? Kapı yok. Oğlum kapı yok lan. Ha. Ne yapacağım? Abi kamerada. İki kamera daha güzel ya. Şurada ne var?
Tamam. Vay iyi bak. Piller kamera. Ha. Ben Outlast'ın normalinde 5-6 kere, yani belki de 7 tane pili yanlışlıkla değiştirmişimdir. Ne oluyor lan? Ya ne oluyor? Ananı sikeyim. Şöyle geçebiliyor musun? Ne bakıyorsun lan? Ne yapıyorsunuz şimdi? Oğlum. Ama bu en sevmediğim şey çile çektirmek. Öldür gitsin. Benim ha ben ne? Sikeyim. Allah. Abo. Tövbe estağfurullah. Ne bakıyorsun lan? Abicim. Benim sizinle bir derdim yok biliyorsunuz yani. Lütfen benim sizinle bir derdim. Bana mı bakıyorlar? Anan sikeyim, bunlar sikecek beni. Ne yaptılar? Ananı sikeyim. Ah! Kaç. <laughs> Sikeyim, kaç kaç. Sikecek beni. Ananı sikeyim. Ne sikeceğim ben bunu? Oğlum eskiden atlıyordum lan ben buradan.
Abicim.
Our peeping Tom.
Benim sizinle bir derdimiz yok.
Come to join our therapy session.
İyi günler.
Here, take a blade.
Şuradan geçebilirsem memnun olurum.
Dig around in our friend here.
Tövbe estağfurullah.
Get a little red on your hands.
Ben sizdenim. Yani zaten çok pezevengin tekiydi.
It's always healthy to express yourself.
Siz bunu şey yapmayın.
You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Geçemiyor muyum? Ha. Şey geçebilir miyim abicim orada?
No.
Şuradan geçebilirim.
You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different?
Bak.
Something special? There are no observers here.
Ben de sizdenim abicim. Ben de yani. Haklısın.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Pezevengin tekiydi. Yok gidiyorum abicim zaten. Yani sıkıntı yok bunda. Geçebilir miyim abi? Ha bak o abi gitti. İyi günler abicim, benim sizinle bir derdim yok. Ben siktir olup gidiyorum buradan. Senin amına koyayım. Ananı sikeyim senin ben.
Trying to go.
Ah. Siktir git. Siktir git. Ananı sikeyim. Geliyor pezevenk. Geliyor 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 geliyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Seni sikeyim ben. Seni sikeyim. Senin sülaleni avradını sikeyim ben. Ne sikeceğim? Kaç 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 kaç. Kaç ananı sikeyim. Kaç kaç. Ananı sikeyim. Oh pezevenk.
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
Oh.
If they get here in time.
Ne yaptınız lan siz?
We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
Hepinizin amına koyayım.
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Ayağım mı?
Murkoff has it under control.
Bu nasıl bir yürüyüş lan?
Yeah, I We need to get to that radio.
Bir elimde bir ayağım yok. Diğer elimde yani sürünerek yürüme şeyi yok.
Inside hell doesn't come without outside attention.
Bir radyo var hapishanede kısa da. Ya sikerim bu kadar uzun yazıyı ya.
You want responsibility for every legal issue?
5 dakika arkadaşlar.
You have a Murkoff company payroll?
Son 5 dakika hadi. Tepmiş bak.
Find out.
Nereye gidiyorum lan ben?
You see, you're not thinking straight. We make something of it.
Selamlar. Dert mi var? Haklısın abi ya. Sen siktir et onları. Ben de senin gibi ya. Abi ne desen haklısın ya. Bu dünya yaşanmıyor vallahi. Yaşatmıyorlar. İyi günler abi. İttir şunu, ittir. İttir amına koyayım. Abicim sen orada oturmuyor musun? Ben çıkacağım abi, sıkıntı yok. Çıkacağım ben. Yani benim seninle bir derdim yok. Yani iyi günler abi. Allah!
Ne bakacağım.
Help me, please. I'm a doctor. I need to get home to my... You're not security.
Yardım et bana lütfen, ben doktorum beni.
I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here. Please. Just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Haklısın abi. Beraber çıkak yani. Burada herkes deli, bir ikimiz de kalırız. Doktor.
No.
Vur kanka. Vur. Lan adamı niye öldürdün ya? Abi bir ikimiz akıllıydık vallahi. Senin amına. Allah biz şey neydi onun adı, o baktan geliyor. Kaç kaç kaç. Neydi lan adı? Tövbe estağfurullah, sen koru ya. Evet. Devam ediyoruz. 3 saatte çekiyorum. 3 dakika. Mantığıma sok. Oğlum bu ne lan? Hiçbir yerden atlayamıyorum. Eski Outlast daha iyiydi bak. O adam atlıyordu, bir şey yapıyordu. Bu bir sikim yapalım. Anca yürüyor. Hızlı da koşamıyor. Önceki daha hızlı koşuyordu. Bilmiyorum. Tablet al. Satarız onu çarşıda. Ha, monitörmüş. Bu nasıl monitör? Markası ne? Ne siktir. Allah. Şey. Hiç okumam bunları. Zaman kaybı. Çık. Onu da yapma. Sen ne sikim. Ex. Abi çıkak gözünü seveyim. Bir işe yaramıyor zaten bu. Hı. Ne yapacağız? He. Alırsın inşallah. Kaç tane oldu? Oo iyi. Şurada çıkılmıyor mu hakikaten? Çünkü çıkılıyor. Aha bak. Çıkamıyor. Çıkamıyorsun ki işte. Onu çık, onu in. Oğlum ben mi çıkmayı unuttum lan? Hayır yani bende mi bir sıkıntı var? Hay senin avradını sikeyim ben ya. Hay senin.
Şifre miydi lan? Dur bir ya, şunun ayarlarına bakayım. Ay, anında çıkamadık. Bak bunu böyle çıkıyorsun anladım. Bunu nereden çıkacak? Oha, ha böyle. Yani çok saçma. Böyle saçma. Evet. Bu videoyu kısa tutuyorum arkadaşlar. Ben biliyorum çünkü yani bundan sonrasında bir daha bir korkunçluk şey var. Yani neyse, daha fazla aklımız karışmadan. Hayır, hiç çıkılmıyormuş. Ya da şu başlangıç yerine. İşte buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapayım da rahatsız olmayın siz de. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.